Var mı bir birinciliğimiz Mücocum? Bir bot var orada.
Yes. Onu bana ver. Silah ver. Tamam. Gel bakayım bot. Sen kim köpek?
Anca bot vur. Anca bot vur.
Canıma bak canıma.
Yine sakin bir başlangıç oldu.
İdare eder diyelim ya.
Vallahi YouTube için kayıt alıyorum Mücocum, sen düşün.
Serhat sana kulaklık alacağım Serhat.
I got supplies.
Lan bir göreve kulaklıkla geldiğini görmedim.
Müco.
Yes.
Beni bir bayılsana ya.
Seni bayılt zevkle. Geliyorum buraya. Hemen geliyorum seni bayıltmaya.
Peki fişeği atayım mı atmayayım mı Mücahit?
Abi etme. Etme yapma yanarız.
Niye lan?
Alanda değiliz. Abi burada seviye çanta var.
I got supplies.
Mafi sen neredesin bebeğim ya?
Arabaya bir bininsene. Ne olacak?
Bindim. Ha, sürüyorum. Ha, gidiyoruz.
Tamam.
I got supplies.
Olmuyor, yok. Kaymanız lazım benim.
Bombam var. Hazır mısın?
Hazırım.
yedi altmış iki işaretlediğim yerde kar var.
Oldu mu? Hadi bunu şey olarak rica ederim.
Teşekkürler.
Duydunuz mu beni?
Ne var dedin?
Kar var da Fatih almaya gidiyor. Orada seviye üç çanta da var.
Bende altı x artı dört x fazladan var.
Silah olan
sekiz x de var da onu şimdi...
altıyı alırım.
Ne?
altıyı alırım. altıyı alırım.
dördü de ben alırım. Silah bulursam tabii.
Tabii. Şimdi mi vereyim daha sonra mı?
Geliyorum altıyı almaya. Özgür abi geldim, altıyı alayım.
Bot muydu değil miydi bilmiyorum ama saklandı.
Oğlum beş elli altı bulamadım, şaka gibi.
Ondan da vereyim. Gel Müco ondan da. Müco ben şu alana doğru gireyim, şuradan fişeği atayım.
Geldim abi, sen sabit dur.
altı.
Yo yo bekle, hep beraber gidelim.
Burası la alan, onun için dedim.
Ha, tamam tamam. Tamam tamam.
Oha bir altı x daha var Müco.
Birini ben alayım. Diğerini ben karışmaz.
Geliyor musun, atayım mı buradan hemen şu fişeği?
At at. Arkandayım, ben seni koruyorum.
İstersen koruma, problem değil.
Aa, altı x buldum ben. Ben istemiyorum altı x.
İ
Zoom istiyor musun sen?
İki tane fazla altı x'im var.
Tamam şeylere ver ya. iki numarayla dört numaraya ver abi.
Tamamdır. Şunu, şununla değil, şunu at. Burada bolca beş elli altı var bak.
Nerede?
Lootlarda bunlarda. Bende de biraz var, verebilirim. Bana yedi altmış iki lazım ama o da yok. Neyse A V M gelirse artık.
beş elli altı mı? Geliyorum almaya.
beş elli altı vereyim sana biraz, gel.
Seviye üç yelek var burada.
I got supplies.
Seviye üç yelek işaretledim.
I got supplies.
Tamam geliyorum.
Bir yayın var.
Mapi sana bir şey lazım mı yavrum?
Evet, dört x yeter ya.
Kanka Özgür abi de dört da var.
altı da var, dört de var, iki tane.
Alırım. altıyı da alırım.
Tamamdır. altıyı da dördü de sana veririm.
Tamam.
Diğer altıyı da... Diğer... Müco çık lan buradan.
Fatih'e.
Dolanma. Dolanma Müco burada. Çık. Güven vermiyorsun.
Abi bir A V M almam yok mu ya?
Yok yok yok. Bak.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Müco lütfen alayım ben o A V M'yi. Müco.
Dur. Bıraktım.
Pislik yapıyor ya. Herife bak ya. Ayıp ya. Ago, A U G alacaksan al bak.
Ne kadar ayıp. Neye?
Mücahit'in işleridir abi.
A U G.
Ama A V M ile ne yargı dağıtıyorum ya.
altı x burada. dört x de burada.
Hadi gidelim drop kovalayalım.
Bir işaret, işaret atar mısınız oraya?
Ne?
I got supplies.
İşaret atar mısınız?
altı ile dörde mi?
Tamam. Tamam, dördü attılar. Yeterli.
Tamam, ikisi de burada, drop yanında işte ya. Aslında sana sonra vermek istiyorsan drop yanında bırakmam tehlikeli gibi duruyor ama.
Olsun kalsın abi, geleceğim şimdi.
Tamamdır. Müco Müco Müco. Pislik herif ya.
Tamam abi. Hadi gidelim.
Son anda.
Sen o A V M'yi bir kullanamam. Bak ben sana ne yapıyorum.
Bak çok pis konuşmaya başladın yine ha.
Hani bizim bu ya dürbünleri şu ortalığa bırakmayın ya.
Ya adam alacağım dedi, buraya bırak dedi. Al getir tamam, adama götürür veririz al. Aldın mı?
Tamam. Hı hı.
Hadi gidelim o zaman.
Arabayı alak da şey kovalıyor. Drop kovalıyor.
Yargı dağıtalım.
O benim işim işte.
Sen <laughs> göreceğiz. Perte çıkarma da bizi, yargı dağıtacakmış.
Ayıp.
S L R var burada isteyenine.
I got supplies.
No. Bu arabanın canı az.
Bir şey olmaz ya. Müco sen de kesin keskin nişancı. Oha ne yaptın lan Müco?
Kar var abi bende keskin. Hadi Mat haydi.
I got supplies.
Yo yo bana gerek yok uzatılmış çek.
Sağda, soldaki jipi al, soldaki jipi.
Al altı ile dördü buraya bıraktım.
Lan niye bıraktın, adam gitti.
Lan. Tamam o yoldan alır.
Jipi al, biz de geliyoruz ha.
Hızlı çekim otomatik uzun şarjör var.
Bende var, sen alabilirsin.
Yok bende de var ya. Benim içeceğim yok ya.
Hiç mi yok? Tamam, bir ağrı kesici veririm ben sana.
Bu arabanın canı da full, mazot da full. Bu var. Şimdi size iki tane benzin açacağım, onları alın.
Oğlum adamlara bak, canı gidecek ha.
Bıraktım iki tane benzin arkaya.
Alıyorum birini. Aldım.
Mapi nereye gidiyorsun? Fişen mi var?
Yo.
Ee, gel binsene buna.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum. <laughs> Yine ona bindim. Müce zaten böyle bir oyunda araba bulamasaydın yani, baksana. Her yer araba dolu.
Yani ben şanslı olunca böyle oluyor. Hiç olmayınca hiçbir yerde çıkmıyor. Şaka gibi hiç içeceğim yok. Hiç de kitim de yok.
Veririm ikisinden de birer tane sana, yeter. Çok bile.
O zaman
Thank you.
School'u boşaltmışlardır ama geldiklerini biliyorum.
Lan Fatih.
Hafif kastı bende. Ha burada yolda yol. Ha o ceset ceset o ceset ceset.
sağda adam var.
Ceset bunlar ceset.
O ceset miydi?
İkisi de ceset ceset devam.
Ceset Fatih.
Aa burada birileri var gibi.
Ceset Fatih.
Kafa atıyorum.
Varlar, ses geliyor. Lan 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 lan. Ben
Aldım. Bir de evde var.
Fatih nereye kaçtı ya? Bir işe yarayacak, onda da yok oldu.
lan nasıl oldu anlamadım ya.
Yo yo hallettim ben, sıkıntı yok.
Yani o
Çatıda çatıda olabilir.
Bir saniye bir saniye beni baka sokun.
Bir alt katta, bir alt katta, bir alt katta. Bir alt katta, sağda.
Atladı bence de.
Yani
Gel bana gel. En alttayım.
Görmüyorum ki.
Nerede lan adam?
En altta. Biri
Gördüm ben gördüm.
Taşın orada, taşın orada, kayanın orada gördüm.
Tam gideceğim.
biri beni tutabilir mi? Biri beni tutabilir mi? Sesim geliyor mu?
Ben A V M ile indirdim bir tane de. Şu an ona kesilmiş durumdayım. İki kişiler. Biri şurada.
Enemies ahead.
Kit bırak bir tane. Bir tane kit bırak.
Nereden aldı seni?
Lan piç bende baydı ya. Ayağın arkasından ya.
Kayanın arkası tamam. Bir kişi daha var ama. Baygın o. Seni kaldırıyorlardır herhalde.
Onu da hallettim.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
He he. Direkt öldü. Direkt öldü. Direkt öldü bu.
Ha, ikincisi tamam. O zaman hadi gidelim. Ulan adamlar nasıl pusmuş ya.
Sıkıntı yok. Burada ben varım. Rahat olun.
Zaten en büyük sıkıntı o ya.
Çok büyük kasıntı var.
Yani. Bir bombalık işimiz var şu anda. beş elli altı uğruna gideceğiz vallahi.
Nasıl aldım ama adamlara.
Eline sağlık. Bendeki üç kill niye var onu bilmiyorum. O arabamızı yemişler.
Kaç kill var sende?
üç.
Kit buldum buldum. Üçte bende var abi. Biri bottu, ikisi normal.
Marked a vehicle.
Var mı arabamız bir tane daha? Varmış.
Onların arabası var ya abi. Kuzen gel gidelim. Abi gel.
Bendim lan gelmeyen. Adamlar gelmiş, niye böyle yalan beyanda bulunuyorsun ki yani?
Şuraya drop düşmüş tam karşımıza, ona bir let's go.
Nereye gidelim?
Kanka tam karşıya drop düşmüş.
Marked a location. Marked a location.
Hafif kastı bende, bilgin olsun. Kasıyor hala. Adamlar burada.
Önümüzde.
Solid resmen bana çalıştı gene ya.
Bittiler mi?
Bitti bitti. Ne var, hiçbir şey de yokmuş gerizekalının ya.
altı x'i vardı. Aldım attım geri.
Yeleğim yok ya, direkt düşüyorum ya.
Yelek önemli ya.
Yeni bir, yeni bir araba.
Güzel aldık ama ya. Helal olsun herkese.
Güzel güzel. Ekip sağlam ya.
Valla ben de onun için kaydı açmıştım Müco. YouTube'luk video çıkıyor.
Değil mi? Tamam tamam. Yani etiket isterim ya.
Var mı senin YouTube'da isim falan?
Şurada bir araba var.
Ne yapıp da etiketleyeyim?
Ya canım. Karşımda iki tane araba var. Gördünüz mü?
Evet gördük.
Kafama atayım, evde duruyorum.
Adamı da gördüm dışarıda.
Ay,
Adam var orada.
Buradan mı var? Oradalar.
baygın bir.
İki tane A V M yedi ve düşmedi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Adam iki A V M ile düşmedi.
Bir tane alt katta baygınları var.
Of of of. Beni görmüyor.
Bir baygın daha.
Beni bir alınsana.
Neredesin, aldılar mı seni? İki baygın.
Alıyorlar.
Üç baygınları var şu anda.
Üç mü? Müco dikkat et. Bit- Benim kilim gel. Bit Bitti mi?
Rahat olun.
Helal, benim kilim geldi aynen.
Ben niye oynayamıyorum bugün ya?
Elinize sağlık. Hop.
A V M'mi alabilir miyim artık?
Ha, A V M'ni al aynen. A V M vardı adamda.
Ama nasıldım?
Müco güzeldi. Vallahi şaka yok. Gayet iyiydi. Şunu açayım da şu içeceği de alayım. Şunu da at.
Yuhuu! Şeyin açık mı? <laughs>
Evet açık. Yap istediğini yap, hepsi gelecek bu kayda. Hepsi kayıtta.
Tamam.
altı x alıp alıp durmuş.
Okey.
Hadi gidelim.
İçecek ihtiyacı olan var mı?
Ben tamamım.
Marked a location.
Burada drop var da muhtemelen aldılar. Ben bir bakayım, belki yelek vardır.
İyi, ben onlara bakmayı unuttum. Aa, iki kişi kalmış.
Ve ilk kaydımın birinciliği gelir diyorsun he.
Evet.
Yakıt basıyorum.
Tamam abi. Biraz sıkıntı yok. Süre, süre ya.
Müco gayet güzel kullanıyorsun valla. İkidir çok güzel şeyler çıkardın. Drop'a doğru bir git istersen. Belki o taraflardadır, belki alırız.
Tamam abi. Ya ben müsait olduğumda, keyfim yerinde olduğumda gerçekten oyuna kendim veriyorum da bazen oyunda can sıkıcı konuşmalar oluyor. Ee, atikler, ataklar oluyor.
Ya hep olabilir şeyler bunlar. Git kaskını yeleğini sıfırla. Adamlar gözükmüyor.
Ya burada sanki ben birini gördüm. Şurada.
Düşman görüldü.
Sürünüyor gibi gördüm ama bak ya da bak eğimde mi kalıyor acaba ya? Bir bakacağım.
Müco çok yaklaşma, dikkatli ol. Tek başına gideceğin arabamız var. Niye öyle yaptın?
Yo yo tamam.
Yalnız arabayı patlatmaları yok mu? Canı yarım zaten.
Yo yo sen gene de öyle şeylerden.
<laughs> Yayın videosu için güzel bir sonuç olur. Ya yine pusuculara denk geldik.
Köprü altlarına iyi bakın.
Arabayı bir daha çarp çarpmayın bence, dumanı tutacak.
Sen adam mısın? Değilmiş. Kastı benim oyun.
Rozhok'talardır ya.
Sıktılar Rozhok'tan, arabayı bırak.
Ha, Rozhok'tan atıyorlar.
Nerede göreniniz var mı? Gördüm çatıda.
Çatıda.
Oha!
Watch out!
Sisle sisle sisle. Sisle. Sisle.
Attım.
Çıkma, gösterme. İkisi de öyle. Tut tut tut. Ananı avradını ya.
Bir baygın da onlardan var.
Bende A V M vardı.
Alacak olan alsın, bende zaten var.
Ben almıyorum.
Mapi rush'a gidiyor. Siz darlayın, Mapi el bombayı şey yapsın. Çok fena vuruyor ya.
Aynı şekilde katılıyorum.
Mapi çok dikkat et.
Canımı fırlayayım da hacı.
İstersen bekle, alanı versin, evden atladıkları anda vur. Bu soruya.
Sisim var, atayım mı başkan? İster misin?
Oo, sağa geçmişler.
Baba sağa geçmiş adam ya.
İşaret.
Hiç nereden gördük ki lan?
Oo, A V M'li güzel atıyor.
Biri solda, biri sağda. Kanka yetişemem. Siz tutun, sudan geçmelerini engelleyin. Tavırlarınızı alın. Oha.
Nerede ben adamı göremedim
Kırmızı eve geçti.
Kırmızı ev çatı.
ya.
Enemies ahead!
Kırmızı ev çatı.
Kırmızı evdeler. Birisi.
Watch out! Watch out!
Çok iyi, çok iyi.
Bi- bitirebiliyorsan bitir.
Sarbus uçak sahibi. Zoom, sabit durma. Adamı alan vuracak zaten ona ya. Bir dakikası var.
Kızım.
Güzel.
Çok iyi.
Gel, gel.
Kırmızı evdeki duruyor mu hala? Burada burada.
Soldaydı en son. Karşıya geçmiş olabilir.
Dur anneciğim. Şimdi seninle beraber poz verelim.
Zoom canı fırlıyor.
Aynen. Buraya bak.
Sağlı yukarıya doğru çıkıyor olabilir.
Yukarı çıkmış olabilir. Yukarı çıkmış olabilir cam basın.
Elbette size geldi.
Sis sis, ben sis attım arkamıza.
Özgür abi sağ yukarıya doğru açılıyor Fatih.
Bir kademede ben açıldım. Ses veriyorum ki burada olduğumu düşünsün. Fatih dikkatli ol. Yatıyor büyük ihtimalle.
Sağda sağda koşuyor. Sağdan yukarı. Drop'a doğru.
Ne yapıyorsun?
Drop'ta.
Drop'un orada mı?
Ne drop'un arkada abi.
Watch out!
Buraya gel.
Tamamdır.
Burası evde. Ay.
Sağlı sollu alabiliriz onu.
Ben kullanamam.
Hangi drop lan?
Abi iki yüz seksen beş.
Gördüm gördüm. Bu kadar.
Yedi bir tane A V M yedi.
Elinize sağlık.
Çok iyi. Helal olsun.
İlk maç in win. İlk win.
Tebrikler. Şey, e,
Çok sahibi bak bu tarzı.